İki kere şehit olan sahabi Hazreti Nevfel. Sevgili Peygamberimiz bir gün ashab-ı kiramla sohbet ederken şehitliğin faziletlerini anlatıyorlardı. Şehitlerin şefaati hakkında buyurdu ki, kıyamet gününde şehitler mahşer yerine gelirlerken orada bulunan peygamberler ayağa kalkarlar. Onlar çocukları, akrabaları ve dostlarından yetmiş bin kişiye şefaat ederler. Gazanız mübarek olsun. Mübarek olsun. Gel de heyecanlanma. Müjdenin güzelliğine bak. Nevfel soluk soluğa eve koştu. İki oğlunu ve hanımını alıp geldi. Efendimizin huzuruna çıktı. Ya Resulullah, bir dua etsem amin der misiniz dedi. Gül yüzlü Nebi, adı güzel Muhammed tebessüm buyurdu. Nevfel büyük bir aşkla ellerini açtı ve Ya Rabbi dedi. Nevfel kulunu şehit, yavrularını yetim, hanımını dul bırak. Bu içli niyaza hanımı ve çocukları da katıldılar. Bir müddet sonra muharebeye çıkıldı. Peygamber Efendimiz de aralarında bulunuyordu. Bu muharebe Hazreti Nevfel'in duasından sonraki ilk muharebeydi. Nevfel radıyallahu an silahını kuşanıp atına binip Hazreti Peygamber'in yanına geldiği zaman anneciği de yanındaydı. Kadıncağız ağlayarak, Ya Resulullah, benim gözümün yaşına acı. Benim hayatımda gören gözüm ve tutan elim bu oğlumdur. Bundan başka sığınacak kimsem yoktur. Çok garip ve fakirim. Oğlum da çok gençtir. Harp etmesini bilmez. Soğuğa sıcağa dayanamaz. Sonra ben yalnız kalır, kötü durumlara düşerim. Kimse halimi bilmez dedi. Resul-i Ekrem kadına acıdı ve Nevfel'e, evladım ben sana kefil oluyorum. Cihat sevabını aynen alacaksın. Şehit olma mertebesini de kazanacaksın. Yaşlı ve kederli annenin rızasına gözyaşlarını akıtma. Bize şefaate gelmişken onu ayrılık ateşiyle yakma buyurdular. Nevfel, Ya Resulullah, beni cihattan geri bırakmayınız. Bu arzumdan vazgeçmek elimde değil. Hak yoluna canımı ve başımı koymuşum. Anneme dua buyurunuz. Rabbim ona çok sabırlar versin dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem Nevfel'in annesine, gel bu yiğidi hayırlı yoldan alıkoyma dedi.
Annesi Hazreti Peygamber'in ricası karşısında, "Ya Resulullah, oğlum savaş hallerini bilmez ama onun her halini koruyup gözetmen için sana ısmarladım" dedi. Hazreti Peygamber kadıncağızın bu dileğini kabul etti. Sefer bitti ve İslam ordusu pek çok ganimetle birlikte geri döndü. Ancak bazı sahabeler şehit olmuşlardı. Nevfel de onlardan biriydi. Hazreti Ali şöyle anlatır. Gazadan sonra Medine'ye dönüyorduk. Şehre yaklaşınca kadınlar ve çocuklar bizi karşılamaya çıktılar. Allahu Teala'nın takdirine razıydılar. Ama yine de bir ümit, bir merak. Eşleri, oğulları, babaları dönecek mi bilmiyorlar. Nitekim Nevfel'in hanımı, çocukları ve ihtiyar anası da önümüze durdu. Büyük bir muhabbetle "Gazanız mübarek olsun ya Resulullah" dediler. Sonra Nevfel'i sordular. Efendimizin güzel gözleri nemlendi. O şehit oldu diyemedi. Elleriyle arka tarafı işaret edip yürüdüler. Efendimizin ardından Ammar'la birlikte geliyoruz. Nevfel'in hanımı ve çocukları bu kez bize yöneldi. Resulullah Efendimizin vermediği haberi biz nasıl verebiliriz? Aynen onun yaptığı gibi yaptık. Elimizle arkayı işaret ettik. Haddaboğlu Ömer de aynı şekilde hareket etmek zorunda kaldı. Osman bin Affan da. Kafilenin sonunda Ebu Bekir Sıddık geliyordu. Yanında Muaz bin Cebel. Üç beş adım gerisinde de Zübeyir bin Avvam. Gerçekten çok zor durumdaydı. Onun arkada işareti yapmak gibi bir şansı kalmamıştı. Ebu Bekir'in ıstırabını anlayabiliyorduk. Hem doğru konuşmak isterdi hem de Resulullah gibi davranmayı arzulardı. Efendimiz'e uymamaktan hepimiz korkardık ama o daha çok korkardı. Peki yalan? Hayır hayır, böyle bir şey hiç yapmadı ve yapamazdı. Nevfel'in anası, hanımı ve çocukları Sıddık'ı çevirip halkaladı. Her biri ayrı tondan Nevfel'e ne oldu diye sormaya başladılar. Ne söylenebilir ki? Sıkıntıya bak. Hazreti Ebu Bekir gözlerini yumdu ve inlercesine haykırdı. Ya Allah! Ya Nevfel! Donduk kaldık. Nasıl bir sessizlik oldu anlatamam. Birden ovayı bir nal sesi doldurdu ve uzaklardan bir toz bulutu kalktı. Yayından boşanırcasına koşan bir at yıldırım hızıyla yaklaştı. Süvari dizginleri çekip sordu. Buyur ya Sıddık, beni mi çağırdın?
Yüzünden keyfiyesini çıkarıp attı. Aa, Nevfel'di bu. Daha genç, daha taze, daha nurlu, daha kanlı canlı. Biraz evvel onu libaslarıyla gömmedik mi? Üstüne toprak atmadık mı? Beni mi çağırdın ya Ebu Bekir, buradayım dedi. Hazreti Ali'ye ve bütün ashab-ı kirama selam verdi. Bütün sahabeler hayrete düştüler. Zübeyir bin Avvam diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seferden dönünce mescide gidip iki rekat namaz kılardı. Bu seferde Resul-i Ekrem mescitte oturuyordu. Kapıda bir kalabalık toplandı. Nevfel'in içeri girip selam verdiğini gördüler. Resul-i Ekrem Nevfel'i karşılayıp selamını aldı. Otururken, bu Allah'ın bir ayetidir. Acaba kimin duasıyla meydana gelmiştir dedikleri sırada Cebrail aleyhisselam gelip, Ya Resulullah, şükür secdesi et. Cenab-ı Hak ümmetinden Hazreti İsa gibi ölüleri dirilten birini yaratmıştır. Allah selam ediyor. Mağara arkadaşın Sıddık sakalı ağzındayken bir kere daha Ya Allah deseydi, izzetim ve celalim hakkı için bütün şehitleri diriltirdim. Ben Ebu Bekir'den razıyım. O da benden razı mıdır? Onun sözünün üzerine Nevfel'i dirilttim. Çünkü o cahiliyet devrinde yalan söylememiştir. Bunun üzerine Resul-i Ekrem Hazreti Ebu Bekir'in sakalını öpüp Cebrail'in getirdiği müjdeyi haber verdikten sonra, Allah sana büyük bir ikramda bulunmuştur. Rabbime hamdolsun ki ben dünyadan ayrılmadan önce ümmetimden Hazreti İsa gibi Allah'ın izniyle ölüleri dirilten birisini gösterdi buyurdu. Bu olaydan sonra Nevfel iki yıl daha yaşadı. Evvelki oğullarından başka iki oğlu daha oldu. Sonra nihayet duası kabul oldu ve Yemame cenginde şehit oldu. Hazreti Nevfel umduğuna kavuştu ve şehadet şerbetini yudumladı. Allah Hazreti Nevfel'den razı olsun.